Merhaba baba.
Merhaba yavrum, merhaba kızım.
Geldim, kahve içersin herhalde. İçersin.
İçeri içeri.
Hadi. Bugün de yağmur yağacak gibi sanki.
İnşallah yağar.
İstanbul'a bu yıl kar az yağdı.
Yağmur yağar, onun hakkına belki.
İnşallah bitkiler e, kurumasın da.
Baraj, barajlar dolar inşallah.
Barajlar şu anda yüzde yetmiş doluymuş.
Öyle mi?
Haberler öyle, öyle gösteriyor.
Bayağı var o zaman.
Ama önceki yıllara göre e, doluluk oranı düşükmüş.
Öyle mi?
Bizim köye de kar yağmış geçenlerde.
Öyle mi?
Aha, bir on santim yağmış.
<laughs> Ama o satım ne olacak işte.
Buraya biraz yağdıydı ya.
Ee,
Orada yağmış. Gösteriyordu köydekiler.
iyi iyi.
Sizin zamanınızda karlar yağardı bol bol.
O zaman çok yağardı. Biz okula giderken şehrin ortasından giderken iki yanımızı göremezdik.
Sizin boyunuz yüz on santim falanmıştır.
He, işte içinden geçerdik, tünelden gider gibi çok kar yağardı o zaman.
yüz yirmi. O zaman mevsimler daha şeyde sert geçiyordu.
Yülük Dağı'nda e, temiz havada kar olurdu.
Yülük Dağı'nda.
He,
O bizim köyden görünen dağdaki mi?
e, sonra Sorkun'un karşısında dağ, Hafız Koca derdi, at kuyruğunu sallamaz derdi o dağa. Akdağ var ya batısında.
Atın boyu kadar çıkıyormuş öyle mi?
E, yani at kuyruğunu sallamaz.
Anlamı ne?
E, sinek yok ya. Sinek yaşamaz ya, at kuyruğunu sallamaz.
Hmm. Aa, soğuktan <laughs> bütün böcekler, sinekler ölüyor.
<laughs> So, he, so, serin oldu şu at kuyruğuna sinek yok, kovan yok.
Ataların sözü at kuyruğunu sallamaz.
He, işte sinek olursa kuyruğunu böyle kaldırır getirir sinek.
Sinek kovalar ya.
He, öyle.
Bütün hayvanlar sineklerini kuyrukla kovalıyor.
He. E, ekin biçer ki alalı olurdu dağ. Sorgunun karşısında dağ.
Ekini orakla biçiyordunuz.
Orakla biçerdik.
Şimdi de orakla biçiliyor bizim orada gerçi.
He, işte öyle.
Biçer var, girecek arazi yok.
Yok işte dağlık bizim orası işte.
Ama patoz geldi. O zaman e, şeyle sürüyordunuz kendiniz buğdayı.
Düvenle sürerdik. Patoz yoktu o zaman. Şimdi patoz var.
İlk, ilk patozu kim getirdi köye?
Desteği topluyorsun. Nefes Omar bir savurmasız patoz getirdi.
Sadece şey yapıyor, parçalıyor.
E, parçalardı. Onunla yabayla kaldırdık onu yeri. Deney bir yanına samanı ileri kakardı.
Buğdayı bir tarafa, samanı bir tarafa.
E,
Tabii onun için de rüzgar beklemen gerekir. Rüzgar çıkarsa.
işte vora çıkardı patoz içi. Vora doldu mu deney götürüyor ileriye, aşağıya, samanı ileri götürüyor.
Hı hı.
Öyleydi.
Peki kuraklık oldu mu hiç?
Olmadı.
Hiç kuraklık olmadı.
Olmadı.
Mesela şey önceden bahsederdin ya kuraklık oldu diye. Hiç yağmur, kar yağmadı.
Evvel olmuş.
Ne zaman mesela hatırlıyor musun?
Saralı vardı. Tekke belendi harmanda.
Onun evi oradaydı.
O deştivan olurdu oraya. Akmara mere var oldu ya.
Bekçi oluyordu.
Kocalar Tanrılıdır, Tanrılıdır, Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Yenecek. Biz ağzını keserdik çocuğun da. Bize soğardı. Mehmet İleri.
Tamam.
Ee, da orada tekke belendi. Şimdi yavru şeyinde harman ya. Orada şardak olur, o şardakta dururdu hoca.
Hı hı.
İşte sığır gelirse bağırır, çocuk gelirse.
Bekçi oluyor.
E, bek, bekçi yani. Orayı beklerdi, sulardı işte. Öyleydi hocam.
Karaz yağıyordu. Karaz yağdı olmamış demek ki hiç.
Kurumuş, akmar kurumuş.
Akmar kurumuş. O şey o akan çeşmeler su kurumuş.
Ee, akmar kurumuş. Ee, gündüz bizim kardeş var ya, yakada.
Hı hı. Oraya kadar geliyormuş.
Gündüzdür, tabi koca laf ediyor. Orada adamlar kim bilmem de biz çocuğuz.
Hı hı.
Gündüz de Mazlumallının ardışı da kalırdı diyor.
Gündüz, akşam gece geliyormuş.
Ak akşamda tekke bilende o harmanlar var ya, bizim harmanın o yanda, batı tarafında
Hı hı. Peki sular su olarak ne içtiler acaba su olarak?
su oradan içerlermişti mallarına insanlar.
Çeş, çeşmeler var mıydı köyün içinde?
Şey, Kurt muvarı vardı, işte mezgit vardı, öyle fazla su yoktu.
Kapız gözü vardı.
Kapız gözü vardı. He.
Oradan getiriyordunuz.
Oradan işte koya verirdi, arık ya, arıktan atarlardı.
Hmm. E tabii şimdi nüfus fazla o yüzden
Şimdi e, tazikli su verdi. Şey, her, her evde var şimdi.
ev, her evin içinde var.
He.
Önceden mahalle suyu vardı. Çeşmeye doldurmaya gidilirdi.
He. Şeyden su şeyden su getirdik.
Bidonlarla.
iki bin sekiz yüz metreden, yayla ofisinden.
Köylüler mi çalıştı getirdi onu?
Mahallemiz çalıştık.
İmece usulü.
E, ya işte Hırasan hiç gitmedi.
Herkes çalıştı. Bazıları gitmemiş, tembel olanlar.
Mükremin para kazan etti, tımtırnar filan, onlar da az çalıştı.
Hı hı.
İşte Cılız, Demirçem'le biz gözlüklüyle aralıksız çalıştık.
Hı hı.
İşte ben bir kurbanlı adımlı Sarık'tan Çebiş yani.
Hı hı.
Çolak telefon etmiş Konya'dan mühendis getireceğim diye bir hazırlık yapın diye. Herkeste mal var, bizde mal yok. Çebici elektim orada kestik.
Hmm.
İkinin gelecek ya şey, mühendis.
Bonkörlük yapmışsın.
Hmm. Bir de çıta elektim, bal çıtası, onu da kestik.
E sen bal da yetiştiriyordun tabii, arıcılık da yapıyordun.
<laughs> Balcılık da vardı, arı vardı.
Arı merakı var.
He, vardı.
Kaç tane kovanın vardı? Arı kovanın.
On tane kovan vardı. Bir de kütük vardı.
Ona şey petek konmuyor. Kendi kendine arı peteğini kendi örüyor.
He, kütük kovan. Kendi yapardı o.
Doğal bal.
Evet. Altı yedi yüz kilo bal aldı onu arıdan.
altı yedi yüz kilo mu?
Tabii. Hep, hep çift eklemeydi.
Ne yapmış? İ- İki kat üstte öyle.
İki katı.
Hı.
Ben açardım, anan eve taşırdı, ağlardı. Bıktım bu aradan derdi.
Baldan.
E, ben çıkarırdım çıtaları, o iki tane elle alıp götürürdü, eve taşırdı. Başta sizler yoktunuz. Ne, okulda mıydınız? Ay okulu değil mi? Neredeydi?
Okulda değildir de e, e, ne zaman açıyordun? Ağustos falan mı?
Te, Temmuz'un yirmisine doğru.
Hmm, o zaman köydeymişizdir.
E işte
Ya da çocuk sayısı azmıştır o zaman.
e,
İki falan çocuğun varmıştır belki baba.
bin dokuz yüz yetmiş altıda
Ha, o zaman ben varmışım baba.
varmışımdır da.
Osman yetmiş sekizli.
İşte ufalmıştır onlar.
Hı hı.
İşte öyle bir bal oldu.
Biz daha işe yaramıyormuşuzdur o zaman.
Hmm.
Dört tane çocuk.
Ha.
Sonra sonra bal fazla yetişmedi değil mi?
Ha, hastalık geldi, kuraklık oldu, mevsim bozuldu.
Çünkü şey tarım ilacı da kullanmaya başladılar baba.
Ee, her şey ilaçla şimdi, o zaman ilaç yoktu.
Evet, elmaya ilaç, üzüme ilaç, bitkiye ilaç, tarım ilacı.
Ee, her şeyle. Her şeyle. Ee, arı
E tabii arı on, ondan tozlaşınca
e, etkileniyor, ölüyor. Bir de katıran sedire ağaçlarına akardı bar iledinlere.
sedir, ladin.
Ee, ondan alırdı somurları.
Onun demek ki bir şırası vardı değil mi?
Hmm.
Onu e, bal olarak getiriyormuştur.
Onu yuduyor kursağına, gelip gömece kusuyor onu.
Zaten kusuyor ya arı.
Hmm.
Önce topluyor, sonra kusuyor.
Sonra kusuyor.
Hı hı.
Orada süzüyor, koyuluyor. Ağzını Cigara kıyadı bir şeyle örtüyoruz, sıllıyorum.
Hı hı. Akmıyor balı.
Bir de, bir de harita çiziyor üstüne, kalem bu çiziyor şöyle, dağların resmini çiziyorum üstüne.
Tam bir yetenek yani, değil mi?
Ee, ee, işte o zamanki ballar olmuyordu.
Arı bir sanat. Evet, şimdi hepsi yapay.
Hmm. Şeker veriyor, herif bal yaptırıyor. Al, onu alıp kusuyor, şeker ama esas bal da ver.
Evet, çiçekten gelmiyor.
Ee, tabii.
Yapay. Şimdi e, yarın biliyorsun Arife, Ramazan bayramı olacak.
İnşallah kutlu olur millete.
E, Şimdi sen bir e, çocuklarına, dostlarına, akrabalara bir selam gönder. Ölmüşlerimize bir dua et.
Bütün tanıdık dostlara, akrabalara selam olsun. Bayramları kutlarım. Beni tanıyan dostlara selam olsun, bayramları kutlu olsun. Allah'ın işe bayramlara kavuştursun.
Ölmüş olanlara da Allah mekanları cennet etsin.
Meskenleri cennet olsun ölmüşlerimizin de. Dünya böyle bir dünya işte.
Evet. Dönüp duruyor ama birisi geliyor, birisi gidiyor.
Gel, e, gelip geçecek. E, yetmiş seksen sene bir ömür olur, gider o, onun arkasından biri daha olur, öyle öyle devir tayin oluyor.